Hepinize L P S Mikri'den merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cevahir Toy Shop'tan alışverişini yapmış olduğumuz minişleri açacağız. Hadi başlayalım. üç adet miniş aldım Toy Shop'tan. Evet. Şimdi zaten videosunu çekmiştim alırken. Hadi başlayalım. Ee, fişimiz de var ama fişimiz nerede? Burada. İki tanesini birlikte aldım. Bir tanesini sonra aldım. Evet. E, tanesi on bir doksan. Öncelikle şöyle bir kedi minişi var. Bunu gerçekten çok beğendim. Hepsini çok beğendim aslında. Kanal minişlerim olacak kadar beğendim. Şöyle bir kaplan minişi var. Bunu zaten istiyordum. Böyle bir köpek minişi var. Bunların ikisini beraber almıştım ben. Bunu ayrı almıştım. Hadi açmaya başlayacağız. Makas falan almadım yanıma arkadaşlar. Bir alı-, alıp geleyim ben. Evet arkadaşlar, makası aldım. Öncelikle hangisini açayım? Bir gözümü kapatıp karıştırıyorum. Öncelikle bunu açacağım. Bu kaplanı açacağım. Hadi açalım. Adı burada arkadaşlar. Adını okumayacağım. Açıyorum. Şu şey serisinden, top serisinden açıyorum. Yırtmamaya çalışacaktım ama. Evet, bu minişi ben gerçekten gördüm ve çok istiyordum. Sonunda benim de oldu. Şöyle. Arka planı çok belli olmuyor. Öncelikle kağıtları göstereceğim. Bu gereksiz. İlk defa miniş listesine bakacağım. Bu böyle miniş listelerine. Bir bakalım önce. Kısa bir bakalım. Bayağı miniş var. Göstereyim ben. Şu şekilde bayağı minişimiz var. Ben bayağısını da gördüm. Şöyle. Arkada da böyle bu E, şundan vardı galiba. Evet, ondan vardı. Daha neler vardı. Şimdi gösteremeyeceğim. Evet, şu çok tatlıymış arkadaşlar. Ben bunu ilk defa bakıyorum. Şunun yavruları da. Evet. Bu listemiz böyle. Arkadaşlar aslında şu miniş de çok güzel. Şu baykuş miniş. Onu görsem alacağım. Da tabii ki. Şunu gördüm büyük bir sette. Onu alamayacağım. Maalesef. Yani paramı biriktirsem alırım ama şimdi alamayacağım. Onu diyorum. Evet, bu şekilde bu listemizi de buraya koyalım. Şimdi aksesuarımıza bakalım. Çiçek bir aksesuarımız var, çiçekli. Şimdi minişin bağını keselim. Evet, miniş çıktı. Çok tatlı gerçekten. Oynatışı gerçekten çok rahat. Bu benim, miniş benim çok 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 hoşuma gitti. Aksesuarını takalım. Nereye takılıyor acaba? Ben burasına taktım. Şurasına da takılıyor galiba. Bir arasına da takayım. Bu minişi gerçekten çok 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 beğendim. Ama burasına pek güzel olmadı. Başına takalım.
Evet. Taktım. Çok tatlı bir miniş. Bu şekilde. Şimdi öbürünü açıyorum. Ben minişi bir defterin üstüne koyuyorum buradan bir şey olmasın diye. Evet, şimdi öbürlerini aç- açıyoruz. Şimdi yeniden gözümü kapatacağım. Karıştırıyorum. Bu geldi. Bu köpeği açacağız şimdi ise. Gözümü neden karıştırıp açıyorum <laughs> bilmiyorum. Yıldız serisinden galiba. Bu serinin adı Pets in the City arkadaşlar. Bu erkek, diğer ikisi kız. Wow. <laughs> Bakın. Değişik bir şekilde açın, açmışım. Ne yaptım? İlk defa yaptım böyle bir şey. Böyle bir şey. Kağıdımız var böyle bir yerde yani. Listeyi göstermeyeceğim. Böyle. Şimdi liste aynı demek ki. Aynıdır yani. Liste ve benzeri kağıtları göstermiyorum. Onları da buraya koyuyorum. Evet. Bunun minişi de açacağım. Gözlüğü çıktı. <laughs> Çok tatlı bir gözlüğü var. Erkek galiba. Evet, erkek. Şimdi bunu açacağım. Bunu da açalım. Bu köpek miniş de gerçekten harika oynatılıyor. Evet arkadaşlar, bu minişe de takalım. Bir saniye arkadaşlar. Bunu nasıl takacağım? Şöyle galiba. Gerçekten harika. Muhteşem. Gerçekten bunu da koyuyorum. Şimdi son minişimizi açacağım. Her taraf kirlendi. Evet arkadaşlar, bu minişimizi de açacağım. Annem geldi, özür dilerim. İçin şey yapamadım. Pets in the City adlı. Bu da kumsalda galiba. Evet, kumsalda. Hepsi zaten Pets in the City'ydi. Bu da <laughs> yeniden böyle açıldı nedense. Ben de anlamadım. Evet arkadaşlar, bunu şöyle açacağım. Böyle olmadı. Böyle de olmadı. Çok özür dilerim ses olduğu için arkadaşlar. Böyle açacağım artık. Çöplerimi en son <laughs> nereye koyduğumu göstereyim unutmazsam. Evet, böyle. Yeniden bir gözlüğü var. Bunun da gözlüğü var yani. <laughs> Çok tatlı. Yeniden kağıtlar var. Onlar gerçekten çok <laughs> fena birikti. Ve çöplerimi nereye koyduğumu da göstereyim. Buraya koydum. Şurada da bağları falan var. Harika minişler arkadaşlar. Bu L P S Çakıl T V'de vardı galiba.
Nasıl tutacağım ben bu minişi? Kesemedim. Bunun işi biraz sıkıntı. Evet arkadaşlar, ses vardı, özür dilerim. Bunun kaderi daha değişik olacak. Buradan çıkarıyorum. Bu da gerçekten, bu da harika. Böyle bir kutusu var. Bu da harika. Bu eski serilerde vardı galiba. Birkaç eski, önceki serilerde. Sanırım vardı. Nasıl takılacak gözlük? <laughs> Bir bakalım. Takalım yani. Takmaya çalışalım. Bakayım böyle mi? Böyle mi oluyor ya? Anlamadım. Böyle olacak galiba. Veya şöyle ters takmış da olabilirim. Bunların kafaları çıkmıyor arkadaşlar. Şöyle galiba. Aynen. Evet arkadaşlar, hepsini ayrı ayrı beğendim. Burada iki tane fiş var işte. Tanesi on bir doksan. Toplamda ben bunlara değer vermişim. Bakalım minişlerimizi de göstereceğim en son. Burası yirmi üç seksen. Burası da on bir doksan. otuz beş otuz altı T L civarı verdim veya o kadar. Hatırlamıyorum yani arkadaşlar. Hepsini göstereyim. İlk olarak böyle bir kaplanmış. Sonra böyle bir köpekmiş. Sonra bir kediymiş. Ana minişlerim olacak derecede çok sevdim. Belki ba- belki bazıları olabilir. Hepsini göstereceğim şimdi. Şunu ortaya koyalım. Erkeği. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.